This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Jennie konserde dans ederken birden giysisi düşüyor ve Jennie arkasına dönüp profesyonel bir şekilde düzeltiyor. İşte o videoyu izleyelim.
The way you do the things you do, the way you do the things you do. I love you and me, dancing in the moonlight, nobody can see.
Bence bu durum biraz da stilistin suçu. Jennie'nin rahatsız olduğu çok belli tabi, antiler bu durumdan faydalanmışlardır, kötü yorumlar yapmışlardır. Daha rahat hissedecekleri giysiler tasarlasalar daha güzel olur bence. Benim düşüncelerim bu şekilde, sizinkiler nelerdir yorumlara yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.